Kalp damar sağlığı hastalıklardan, e, hastalıkları sırasında bitkilerden nasıl faydalanabiliriz?
Şimdi dediğiniz gibi kalp damar e, hastalıkları e, toplumda çok yaygın. Ölümlerin birinci sırası. Yani kanserden çok korkuyoruz, haklı olarak da korkuyoruz.
Evet, evet, evet.
Binlerce insanımızı kanserden kaybediyoruz. yetmiş seksen bin tane insanı sadece Türkiye'de kaybediyoruz. Ama bundan daha çok fazla insanımızı biz kalp damar rahatsızlıkları, yani damar tıkanıklıklarından dolayı yaşıyoruz. Hı hı. Bu damar tıkanıklıkları, kalpte olabilen damar tıkanıkları kalp krizine sebep oluyor.
Evet.
Vücudun damarları birbirine benzer. Damarlarda sertlik ve tıkanma oluştuğu zaman dokularda organların beslenme problemleri ortaya çıkar. Hı hı. Bu kalpte olunca kalp sağlıklı çalışmaz ve bir an gelir artık beslenemez, damar tıkanır, kalp krizi. Beyin damarları aynı şekilde tıkandığı zaman felç tablosu, yani beyin damarı tıkandığı zaman beyin hasar görür ve beynin kontrol ettiği yerlerde kontrolsüzlük, yani el ve ayağımızı beyin hareket ettiriyor ve felç ortaya çıkıyor.
Tabii.
Sadece bu da değil, yine aynı şekilde damar tıkanıklıkları el, ayakla, özellikle ayaklarda, alt ekstremitelerde olursa da bu sefer ne oluyoruz? Ee, amputasyona, yani ayak kesilmesine kadar gidiyoruz.
Kadar gidebiliyor maalesef.
Fitoterapinin özellikle bu rahatsızlıklarda, yani damar sağlığı ile ilgili, kalp sağlığı ile ilgili, beyin sağlığı ile ilgili faydalarını, e, yani bir konferans konusudur bu ama birkaç tane temel şeyden bahsedeyim.
Değil mi hocam?
Hı hı. Özellikle bu damar sertliğinin ve damar tıkanıklığının giderilmesinde, ki bu bütün organların sağlıklı çalışması demektir.
Demek oluyor.
Damarlardaki damar tıkanıklığında bozukluk oluşur, hasar oluşur.
Hı hı.
Şöyle ki, şu sarı sarı gördüğümüz şeyler yağlı dokular ve damarların içerisi bu şekilde daralıyor, tıkanıyor ve işte bu giden kan dolayısıyla daraldığı için damar az gidiyor ve doku beslenemiyor.
Evet. Daralıyor. Hı hı.
İşte bu darlığın giderilmesinde, damarlardaki hasarların giderilmesinde tıbbi bitkilerin iyileştirici etkisi var. Yani damardaki bu bozukluğu iyileştirici etkisi var.
Evet.
Sadece bu değil, yapılan bilimsel araştırmalar ortaya koymuş. Kalpte de iyileştirici etkileri var.
Çok iyi.
Ya kalp krizi geçirdik, doku zarar gördü. Nasıl kalp kendini yenileyecek? Tıp fakültesinde eskiden bize onu öğretirlerdi. Kalp hücresi hasar gördüğünde kendini yenilemez, iyileşmez. Aynı şey beyin hücresi için de söylenirdi. Hı hı. Zarar gördüğünde kendini iyileştirmez. Oysa bugün tıpta biz bir şey biliyoruz. Nedir o? Kök hücreler, vücudumuzda var olan kök hücreler, işte damarlardaki hasarın iyileştirilmesinde, Damar sertliği, damar tıkanıklığı için bu önemli, yenilenmesinde.
Evet. Hı hı. Yenilenmesine, değil mi?
İşte kalpteki hasarın iyileştirilmesinde, kalp kriziyle zarar gören kalbin iyileşmesinde. İşte beyindeki yenileştirmede, yenilemede, hasarların iyileşmesinde.
Hasarların giderilmesinde.
Hatta şeker hastalığında mesela, şeker hastalığında, şeker hastalığında da mesela tip birde beta hücrelerinde, yani insülin salgılayan hücrelerde hasar vardır.
Hmm, onu soracaktım hocam. Şeker hastalığında nasıl destek alınıyor fitoterapiden?
O hücrelerin bile yenilenmesinde tıbbi bitkilerin, yani fitoterapide kullandığımız tıbbi bitkilerin etkileri var. Bu yenilemeleri yaptığınız zaman işte kalp için inanılmaz bir yenileme. Yani motor arızalandı, motoru iyileştirdiniz.
Evet.
Kaporta arızalandı, kaportayı yenilediniz. Lastik arızalandı, lastiği yenilediğiniz gibi vücutta bu yenilemeleri yaptığınız zaman yani e, bunlar aging olayı, anti-aging, yani yaşlanmayı geciktirici. Sadece bu da değil, hücreleri koruyucu, yani hücrelere zarar veren bir sürü faktörler var. Bu beyin, kalp, damar, e, beta hücreler, yani pankreastaki bu hücrelere zarar veren bütün etmenlerden hücreleri güçlendirerek korumak. Bu da bitkilerin bizim elde ettiğimiz faydalardan bir tanesi.